Benden sonra bugün hemen Roblox oynayacağız arkadaşlar. Baktım orada bunu oynayayım dedim. Şu çok iyi oynuyor arkadaşlar. Bir koşusa bastım. Nereye geldik? Shop'a geldik. Tam savaşta konuşacağız. Geliyor. Yok. Oyun mağazası. Evet. Tamam. Tamam. Tamam Nes. Tamam Nes. Nes mi? Biz çıkamıyor muyuz buradan? Allah'ım. Tövbe yarabbim. Evet. Mağazası tıkladım. 500'de. Alabiliyoruz. Aldık. Bu arada ben mesela çok biliyorum da. Niye arkadaşlar? Konser sesi ya. Evimin şurası. Bu oyunun devamını istiyorsanız arkadaşlar size tabii ki çeksem diyeceğim de. İnternet çok kaşıyor. Aa, heh geldi. Uf, eve bak be. Oturalım, ne çekelim. Çok kasıyor ya ben o. Ha. Evet, çekmek istiyorum. Bu arada tuşlarını çekeceğiz. <laughs> Ne? Bu video patlamıyor. İyi çek. Arkadaşlar bu video patlamışsa çünkü tabletten benim için bu kadar kötü yaptım. Bu video çok kötü oldu. Ben ne yapalım? Yatak da yok lan burada. Geliyor. Boom. Aha. Şu an işlenmesi sağda gözüküyor. Bakın arkadaşlar şurada. Oo, çok patlamadı ya. Bak bak 84 abone. Ortasına yapamıyoruz çünkü orada ciddisin.
Ama ben bu sefer iyi kessem. Evet, 56. Fena değil. Aha, 93. Kese basamıyorum ki. Bu da patlamışak. Açıkmışız biraz yemek yiyek, ne bak. Elma ya. Elma güzeldir. Ha, tamam. Oo, üstlerinde hava ya be. Keşke de çıktı. Ki bu kadar. Enseleri pardon. 100 TL'lik var, 500 TL'lik var. Bak ya bir tane yatak alak. 50 TL'lik aldım. Evet. Yes. <coughs> Biz kaldım. Tablette oynadığım için böyle. Şahane. Basamıyoruz ki. Bak en berbatlı. Oldum. Uy, 97. Yükle dedim. Abi ne oluyor? Var abi düştü. Video da yükleniyor. 1 milyon abone. Sok kaldı. Niye ben kalkamıyorum? Aha. Dün harbiden oyun oynayayım biraz. İstenmiş istenmiş bayağı bir istenmiş ya. Oo, dans istiyorum. Roblox oynuyorum. Aha. Hepsini film yapacağız. Şimdi 200 ise sus. Evet, şimdi de süt. Tamam. Rahatız. Gidiyor başlıklarıma. Evet, çıkacağım. Tablette oynadığım için bu. Normalde ben bilgisayardan oynasaydım bilgisayardan oynasaydım da. Nasıl yapardım? Bilmiyoruz. Muhteşem. Oo, iyi iyi.
Bir şey diyor da. Kes 68 fena değil. Hayatımdaki en kötü sessiz benim ya. En kötü kesen benim. Ulan tabletim böyle değil, kesemiyorum, bir şey yapamıyorum. Hiçbir şey hatta. Yok, patlıyor mu? Patladı mı? Oha, bir istendi. Oo, 2000. 2000. Oo, bu patladı bir sefer. İyi. İddia etmek istiyorum ölürsem. Durdurmayın beni. Biraz hani seneye bakalım. Kardeş. Çok da bu da diyor ki telefon. Benim için telefon satmak. Sen de bir tane istiyorsun. Ve hatırlamıyorum. Ne oldu? Bu da var. Neyse. Evet. Sen telefon oldu. Olmuştan şunu bile alamıyoruz. 1 milyon abone gelirse bu telefon mük. Alttaki telefonlara bakalım. Altta telefon yok. Evet var da son telefon. Oha. Biz şuna bakamayız. Bu bir satın alır. Telefon bir satın alır yani. Maalesef da tepkiler. Ya bir şey değilmiş, başka bir işine. Konuşmayacağım lan seni. Bu 5000 bir tane kameraya alalım. Sondaki hedefimiz siz değil. Hedef bu mu olsak yok. 20K. Şu 1000 TL'yi alalım.
Hatta boş ver, şuradan şey alak ya. Arkadaşlar ben videoyu durdurup biraz kalsın. Şuradaki şunu ve bunu almaya çalışacağım arkadaşlar. Videoyu durdurup hemen veriyorum. Evet arkadaşlar, para biriktiriyordum da. Sandık aç dediler. Sandığı beraber açalım dedim. Ben o iyi iyi. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim ve toplam 5000 TL kastım. İnşallah yeter, bilmiyorum yetişeni. Bilgisayar 3000 TL'de herhalde. Şu bilgisayar alsaz. 3500 TL. Al. Gitti başklar. Aha evet yetiyor. 1000 TL'de şu kasayı alırsanız. Bilgisayar alırsanız. Aldık. 77 TL'de ne alalım? Hatta kalsın ya. Evet kalsın. Karşıladık arkadaşlar. Her şeyi biraz aldık da. Adı birisi kimmiş? Bu. Öğretim mi olur ya? Desin. Uy. Hayırlı olsun yeni bilgisayarımız. Büyük büyük. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bay bay.